Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Bu bölüm Samsung Galaxy Watch dört ile tansiyonumuzu ve E K G'mizi nasıl ölçeceğimizi göstereceğim. Ölçümü gerçekleştirmeden evvel öncelikle Samsung Galaxy Watch dördü bir başka tansiyon makinesinden kalibre etmemiz lazım. Bunu nasıl yapacağımızı hepsini bu bölümde izleyeceksiniz. Bu bölümle alakalı sorularınız varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Sizi çok bekletmek istemiyorum ve hemen başlayalım. Daha evvelki videolarımı izlediyseniz Türkiye'de şu anda tansiyon ve E K G ölçümü gerçekleştiremiyorsunuz. Çünkü Sağlık Bakanlığı bunun için daha onay vermedi. Ama ben çekimlerimi Belçika'dan yaptığım için bu özelliği sizlerle paylaşabiliyorum. Ve böyle bir olay var. Şu anda gördüğünüz gibi Türkçe dile ayarlı değil. Neden derseniz Türkçe dile ayarlıyken bu işlemi gerçekleştiremiyorum. O yüzden Flemenkçe'ye aldım ve böylece bütün işlemi baştan sonuna kadar gerçekleştirebileceğiz. Samsung'un bize verdiği bilgiye göre saatimiz doğru sonuçlar versin diye ilk olarak saatimizi başka bir tansiyon aletinden kalibre etmemiz lazım ve bu işlemi dört haftada bir tekrarlamalıyız. Gördüğünüz gibi tansiyon ölçme makinesi böyle kol üzeri için bunu kolumuzun üzerine getireceğiz. Onu yapmadan evvel burada tansiyon ölçümü uygulamasını açtım. Daha çok bilgiye tıklıyorum ve diyor ki uygulamayı telefonunuzda açın ve kalibre etmeye başlayın. Şu anda solda gördüğünüz kısım tansiyon ölçümü için, sağdaki E K G için, soldakine tıklıyoruz. Tansiyon için saatimizi kalibre edelim diyoruz. Ve burada yazılan ilk olarak size iyi bir tansiyon ölçme makinesi lazım. İkincisi üç kez peş peşe tansiyonunuzu ölçeceksiniz ve burada saatiniz kolunuzda olmalı. Yani saati koluma takıyorum. Gördüğünüz gibi saati koluma taktım ve manşeti kolumun üzerine getiriyorum. Gördüğünüz gibi saat sol kolumda, manşet sağ kolumda ve sıradakine tıklayalım. Şu anda başlatın diyor. Ve saatimiz de aynı şekilde kendi başlatıldı. Kendi ölçümünü gerçekleştiriyor. Konuşmayın diyor. Ve kıpırdamayın.
Şu anda diyor ki tansiyon makinesindeki sonuçları işleyin. Yani bizimki yüz otuz dört ve yetmiş dokuzu tıklıyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Diyor ki aynı mı? Evet, aynı. İlk kalibrasyon oldu. Diğer kalibrasyonlarda saatimizin bize uyarı verdiği gibi konuşmak yasak ve kıpırdamak yasak. Yine aynı şekilde her şey yerinde mi? Evet. Şimdi başlatın diyor. Ve makineniz bir değer gösteriyor mu? Evet. Şu anda yine işleyin diyor telefonunuza. Doğru mu? Evet, doğruluyoruz. İkincisi yapıldı ve son olarak tekrardan her şey doğru mu? Evet. Tıklıyoruz. Start'a basıyoruz. Üçüncü ölçümü gerçekleştiriyoruz.
Evet, şimdi tekrardan giriyoruz. yüz yirmi sekize yetmiş dört doğruluyoruz. Ve şu anda saatimiz kullanıma hazır. Buradaki yazı kalibrasyon tamamlandı. Şu anda tansiyonunuzu saatinizden ölçebilirsiniz. Saati aynı kolda takın ve okeyleyin. Şu anda bir deneyelim. yüz otuz dörde yetmiş sekiz. En son değerimiz yüz yirmi sekiz yetmiş dörttü. Ve gördüğünüz gibi uygulamamızda ölçümüzü gösteriyor. E K G'ye bir bakalım. Şu anda bir E K G'mizi ölçelim. E K G'mi ölçeceğim ama ayrıyetten bir uygulama indireceksiniz. O da şu anda kullandığım uygulama Samsung Health Monitor. Bu uygulamayı Samsung cihazınıza indiriyorsunuz ve tansiyon ölçümünü ve E K G'yi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi şu anda Türkiye'de daha olmuyor. E K G'yi ölçüyorum. Bileğinizde iyi dursun. Parmağınızı buraya tutun. Ve sonucu buradan da uygulamadan da görebiliyoruz. Detaylıca bakalım. Bugünün tarihi, saati yazıyor. E K G sonucu, simptom olmadığını ve şu anda kalp atışımın seksen yedi olduğunu da gösteriyor. Evet arkadaşlar, bu E K G ve tansiyon ölçümü ayarı için çok kısa bir videoydu. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Böylece hiçbir videoyu kaçırmazsınız. Bu bölümle ilgili sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.